Merhabalar, ben Beyza Nur Topal. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi öğrencisiyim. İkinci sınıfım. Aslen Orduluyum ama Kocaeli'de yaşıyorum. 15 Mart 2004 doğumluyum. Üniversitemizde bulunan Farkındalık ve Dayanışma Kulübü'nün başkanıyım. Birçok kulüpte, yönetimlerde çalıştım. Genç arkadaşlarımıza birebir temas etmek için çabaladım. Akranlarımla, arkadaşlarımla birlikte güzel işler yapabilmek için, geleceğe ve millete faydalı olabilmek için planlarda, projelerde bulundum. Çeşitli STK'larda çalıştım. Kızılay gibi, sosyal sorumluluk dernekleri gibi yerlerde bulundum. İlerideki hedefim kaymakam olmak. Kaymakam olup milletime, vatanıma faydalı bir insan olmak. Halkla birebir temas edebilmek istiyorum. Şimdi ise temsilci genç olup gençliğe gençliğimi vermek istiyorum. Arkadaşlarıma yol göstermek istiyorum. Kendim de doğru yolu bulabilmek istiyorum. Çanakkale gibi maneviyat kokan, şehitlerimizin kanının bulunduğu topraklarda okumak, buralarda yürümek, bu havayı solumak benim için o kadar farklı ki. Ben buradaki tüm genç arkadaşlarımıza bu maneviyatı hissettirebilmek istiyorum. Temsilci genç olarak çok büyük hayallerim, çok büyük hedeflerim var. Gençliğin enerjisini, birlik duygusunu ve üretime heyecanını içinde taşıyan bir genç olarak dünyanın dört bir yanından, Türkiye'nin dört bir yanından gelen öğrenci arkadaşlarımla, akranlarımla, gençlerle birlikte fikirler üretip birlikte çalışmalar yapmak çok isterim. Ben Beyza Nur Topal. Hem değerlerine sahip çıkan hem de geleceği planlayan parlak bir genç olarak temsilci genç olmaya hazırım. Teşekkürler.